Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Bursa'dan sesleniyoruz. Yanımızda güzellik sektöründe faaliyetlerini gösteren Zehra Hanım var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Öncelikle Zehra Hanım, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş buldum, teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Bizlere ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız? Ne zamandır bu sektördesiniz?
İsmim Zehra Kahraman. 18 yıldır bu sektördeyim. Güzellik uzmanı olarak çalışıyorum. Güzellik uzmanı dediğimizde kalıcı makyajdan, cilt bakımından, kirpikten, yani ciltle ilgili, yüzümüzle ve vücudumuzla ilgili bütün bilgilerin eğitimlerini veriyorum. Hem Bursa'da hem birçok şehirde ve Türkiye'nin birçok illerinde de bu eğitimleri veriyorum.
Evet, bizler röportaj öncesi sohbetimizde zaten bunların bir kısmını bilgi edindik. Biraz daha faaliyetlerimizi açıp detaylandırmak isteriz. Merak eder izleyicilerimiz. Tam olarak hangi işlemleri uyguluyoruz burada? Hatta sizin Türkiye'ye ilk defa getirmiş olduğunuz bir işlem de var. Onu da bir dinlemek isteriz.
İğnesiz dolgu işlemi hyaluron pen olarak geçiyor. Hyalips olarak da son yıllarda alınan bir uygulama. Bu uygulamada iğne kullanılmıyor ki güzellik uzmanlarının iğne kullanması kesinlikle yasaktır. Buradan bütün uzmanlara da sesleniyorum. Doktorların yapmış olduğu işlemlerin dışındaki iğnesiz uygulamaları bizim yapmamız yasaldır. İğnesiz dolgu işlemini Türkiye'ye getirmekte öncülerden biriyim diyebilirim. Bu uygulamaların hem eğitimlerini hem uygulamalarını yapıyorum. Acısız ve iğnesiz oluşu da danışanlar tarafından çok güzel talep oluyor.
Evet, gerçekten açıkçası ben sizin sayenizde bu iğnesiz dolgunun var olduğundan haberdar oldum. Nasıl yapılıyor bu? Hangi aşamalardan geçiyor? Bu dolguyu neyle sağlıyoruz?
Burada basınç yöntemiyle yapılan bir uygulama. Metal bir cihazı var, kurmalı sistemiyle çalışıyor. Plastik bir aparatla dolgu oraya enjekte ediliyor ve cilt üzerine basınçla vurarak uygulama geçiyor. Herhangi bir iğne olmadığı için basınç saç telimizin inceliği kadar bir incelikte yerden geçip derinin altına 3-4 milim geçiyor ve yayılıyor. Orada da dolum olduğu için kırışıklık bölgesini toparlamış oluyor. Dudakta, nazolabialde, alın kırışıklıklarında tabii ki incelikleri var. Belli noktalara atış yapılması gerekiyor. Kişinin <laughs> Teşekkür ediyorum.
Bunun da uzmanı sizsiniz.
Kişinin cilt yapısını, cilt katmanlarını çok iyi biliyor olması gerekir ki bu uygulamalara hakim olabilsinler.
Tabii ki de kesinlikle sizlere katılıyorum. Peki bu uygulamayı yaptıktan sonra herhangi bir morarma, şişlik süresi var mıdır? Varsa ne kadar sürede kendini toparlıyor?
Bu uygulamada şişlik, morarma Ancak yanlış uygulama yapılırsa olabilir. Dudak uygulamaları yapılırken kıstırıldığında, cihazla dudak arasında yanlış bir sistem yapıldığında bu gerçekleşebilir. Bir de şöyle şişlik olabilir. Bazı kişilerin lidokaine alerjisi olabilir. Ürünler lidokainli ise eğer alerjisi olduğu için şişebilir. O da kısa bir süre sonra bir ilaçla, Avil dediğimiz bir ürünle onu kullandığı zaman normale döner. Çok korkulacak bir durum değildir ama tabii ki danışan burada endişelenecektir. Bunu mutlaka bilgilendirmek gerekir. Kullanılan ürünleri genelde herkese uygun şekilde seçmek gerekir. Lidokainli olanı tercih etmemekte fayda var diyorum.
Ve özellikle bu işi gerçekten ustasının yapması gerekiyor.
Kesinlikle, kesinlikle ben de katılıyorum. Herkes uygulamaları işte kanallardan, YouTube'dan, herhangi videolardan izleyip evet ben de bu uygulamayı yapıyorum, ben de bu işin uzmanıyım dememeli kesinlikle eğitimlerine.
O yüzden kendileri eğitimlerini almalı, kontrollerini sağlamalı müşterilerde, danışanlarınızda diyelim. Peki burada bu işlem harici en gözde işleminiz hangisi? Sizin en çok yapmaktan keyif aldığınız, severek yaptığınız bir uygulama var mı?
Ben her işi çok aşkla yapan biriyim. İşine aşık olarak da tanınıyorum genel olarak. Kolajen ip uygulamamız son yıllarda çok trend ama Türkiye'de 5 aylık bir uygulama. 3 yıldır çalışmaları yapılan ama Türkiye'de 5 aydır uygulanan bir uygulama var. Arşıl Suede kolajen ip uygulamasını yapıyoruz. Onun da Türkiye master'ıyım aynı zamanda. Onda da hiçbir iğne, hiçbir enjekte olmadan kişinin kırışıklıklarına jel ve ip yardımıyla, cımbız yardımıyla şey yapılıyor, enjekte ediliyor. Enjekte aslında iğneyle yapılır ama o şekilde uygulanıyor diyelim.
İp üzerinden uygulanıyor.
Yani oradaki kolajen ürünü kırışıklığa sıkıyorsunuz ve ipi oraya koyduğunuzda kendiliğinden orası çekiyor. Yani cildin tamamen ona ihtiyacı olduğu için alıyor ve ip orada eriyip cilt altına geçmiş oluyor. Kolajen bariyerini güçlendiriyor cildin, kırışmalarını toparlıyor. Tabii ki bu uygulamada botoks gibi bir ya da dolgu gibi bir uygulama değil ama çok sağlıklı ve acısız olduğu için kişilerin çok rahat tercih edebildiği bir uygulama. Kişinin cildini toparlayıp güzelleştiren, kırışıklığını açan bir uygulama olduğu için kesinlikle çok tavsiye ediyorum.
Peki Zehra Hanım, sizler bu güzel bilgilerinizi öğrencilerinizle de paylaşıyorsunuz aslında. Eğitimlerinizi nasıl veriyorsunuz? Haftalık ders saatleriniz nelerdir merak ettim.
Eğitimlerimiz taleplere göre değişiyor. Özel grup eğitimlerimiz de oluyor. Birebir almak isteyen kişiler de oluyor. Ben özellikle birebir olan eğitimlerin çok daha faydalı olduğunu düşünüyorum. Bütün inceliklerini tek o kişiye özel anlatıyorsunuz. Öyle olduğunda başarı %90 oluyor. %10 eksiklerini biz zamanla tabii ki tamamlıyoruz. Onun dışında bütün şehirlerde eğitimlerimiz oluyor. Taleplere göre onları değerlendiriyoruz. Workshoplarımız oluyor. Özel birebir gidip kendilerine, salonlarına eğitim verdiklerimiz oluyor. En çok doğu illerinde şu an çok yüksek talepler var. İnsanlar öğrenmeyi çok istiyorlar ve eğitime o kadar aç insanlar. Bizler de onlara bu konuda yardımcı olmak için elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz.
Peki sizlerin bu güzel hizmetinden yararlanabilmeleri için bizlerle ve izleyicilerimizle iletişim bilgilerinizi paylaşır mısınız?
Zehra Kahraman Makeup, Zehra Kahraman Trainer ve Kozmetik B2 adında sayfalarım var. Bunların aynı şekilde Facebook sayfalarımızdan da bize ulaşabilirler. Eğitim konularında, uygulama konusunda her türlü destek olmak için hazırız burada.
Peki son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Sizlerle çok güzel bir sohbet oldu. Aslında güzellik o kadar büyük bir alan ki çok geniş bir çap. Biz burada tabii bazılarını anlatabildik. Ama özel ulaşıp sormak isteyen herkese de her şeyi tek tek anlatmaya hazırız.
Daha detaylı bilgi için sizlere ulaşmalarını bizler de izleyicilerimiz adına isteriz tabii ki de. Çünkü gerçekten burası harika bir yer ve insanın kendini iyi hissedeceği bir yer olduğunu düşünüyorum. Özellikle kadın arkadaşlarımızın diyelim. Zehra Hanım, verdiğiniz değerli bilgiler ve değerli hizmetler için çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimize verdiğiniz tavsiyeler ve anlattığınız işlerle ilgili de ayrıca onlar adına da teşekkür ederim. O zaman röportajımızı sonlandırarak bir sonraki durağımızda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın efendim.